Bir yıl önce geldiğimizde hangi notları almışız onları bir söyleyeyim ben. Ondan sonra daire amirlerimizle siz problem olan arkadaşlar konuşsunlar. Köyün en önemli soru, sorunu muhtar nerede muhtar? Muhtar, muhtar dinle bak. Köyün en önemli sorunu suymuş. Hayvan çok olduğu için içme suyunda da kullanılıyor. Onun için suda bir sıkıntı var deniyor. Devam ediyor mu bu sıkıntı?
Aynen devam ediyor.
Çözümü ne olacak bunun?
Ücreti tekrar şurada akan kuyum suyumuz var Kaymakam.
Heh.
Şurada dört tane akan suyumuz var. Boş akıyor. Şurada bir havuza toplayıp koyun suyuna katma şansımız olabilirse onu katabiliriz.
Sayacınız var mı köyde? Su sayacınız var mı?
Var tabii.
Tamam. Peki onunla ilgili çözüm önerinizi söyleyin bize. Bir an önce başvurun, onu halledelim biz.
Önerin anlatalım.
Söyle.
Arkadaşlar.
Kaymakam Bey, şimdi şuraya bir yeraltı deposu yapmamız lazım. yüz elli iki yüz tonluk. Ee, buradan sürekli bu sular akıyor.
Boş yap.
Yani akar çeşme akıp gidiyor. O suları oraya vereceğiz. Oradan da depoya basarsak köyün hiçbir zaman e, bu suyu şeyi olmaz.
Bir dakika, yeraltı suyunu nasıl vereceksiniz?
Şimdi şurada çeşmemiz var.
Tamam.
İleriden kaynaktan geliyor.
Tamam.
Akıp boş akıp gidiyor. Oradan boruyla buraya vereceğiz yer altına.
Hayvanlar falan içmiyor mu onu?
Orada hayvan içmiyor.
Tamam.
Çünkü etrafı çevrili orası.
Tamam. Tamam, o zaman başvurun.
İşte orada dört tane şey var, oluk var. Birini biz aşağı araziye götürdük, üçü boşta.
Tamam.
Oraya bir tane musluk takılacak, vatandaş içeceği zaman açacak, kapatacak.
Tamam. Tamam, o zaman muhtar hemen dilekçe ver, onu halledelim biz. Tamam. Vatandaşın hayvan pazarındaki küpesiz hayvanlardan dolayı sıkıntı yaşadığını, pazardaki hayvanların bazılarında küpeli olduğunu ancak sağlık raporunun olmadığı üzerine Tarım Müdürümüz demiş ki vatandaşın aldığı hayvanın küpeli veya sağlıklı raporlu olması gerektiği konuyla ilgili İl Tarım Müdürlüğü'ne yazı yazılacağı, Yozgat ve Kırşehir'e de gönderileceği belirtildi. Ne yaptık müdür bey?
E, şifaen konuştuk. Ben sordum ben. Tabii yazıyla şey olduğu zaman karşı tarafın yani açığı sanki yani ortaya çıkar diye. Normal bizim yaptığımız e, şey yönetmelik ve tebliğler çerçevesinde bu şekilde olması gerekiyor. Hayvan Sağlığı Şube Müdürümüzle de görüştüm. Normal bizim e, yaptığımız şekilde olması gerekiyor.
Ya bunu yazılı da gönderebiliriz. Köylüden bu şekilde bir talep oldu. Bu noktada denetimlerin sıkılaştırılması diye yazalım, bir şey olmaz ondan. Bunun devlette şifayen olmaz ki. Bunu yazıya dökeceksin şu anda. Hala aynı problem devam ediyor mu?
Aynen devam ediyor.
Devam ediyor mu arkadaşlar? O zaman bunu yazılı olarak beyan edelim. Şifayen olmaz. Olsun canım, yani böyle bir sıkıntı var. Bizim bura bu kadar denetimde...
İçe belgesiz alınmak istendiği için.
Ya neyse sen ona uygun bir şey yap.
Neyse tamam.
Benim imzamla gönderelim, tamam mı?